Türk dünyasının çok sevilen Homay şarkısı sayesinde ilginç bir şey öğrendim. Şarkının dili Türki dillerinden olan Başkurtça. Başkurtçanın bir özelliği S ve H ses değişimidir. Türkçe'de birçok sözlükte bulunan S sesi Başkurtça'da H olarak sesletilir. Bu şarkıda buna birkaç örnek verebiliriz. Mesela atası onu samra derken atası değil atağı diyor. Damarlarım bana sorar derken soray değil horay. Sizin yerine hizin diyor. Teknik olarak aynı olmasa da benzer bir durumu Arjantin ve Karayip halkının konuştuğu İspanyolca'da da görüyoruz. Lehçelerde örneğin los libros, los libros, estamos, estamos şeklinde seslendiriliyor. Futbol tarihinin gördüğü en büyük futbolcu yani Messi'nin iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda söylediği "Que mira bobo" dediği videoyu hatırlarsınız.
Mira bobo, que mira bobo.
Meksikalı ya da Kolombiyalı birisi bu cümleyi "Que miras bobo" şeklinde söyler. Ancak Arjantin İspanyolcasında S seslerinin sık düşmesi sebebiyle Messi miras değil mira diye sesletiyor. Aksan sadece bir ses farkı değil, bir coğrafyanın, bir tarihin de izi olabilir. Diller değişir, kültürler birleşir. Kültür Meridyeni takipte kalın.